Yeni bir videodan yeni bir RL sideswipe videosundan hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün şimdi 1v1 rankımızı biraz daha iyileştirmeye çalışacağız. Gold Elo'dayız. İlk önce plat, sonra artık elmas diye çıkmaya çalışacağız. Tabii elmas bayağı zorlayacaktır beni. Hadi bakalım. 1v1'de çok dikkatli olmam lazım. Çünkü bayağı mutant modu 1v1 bildiğiniz üzere. Yani tamamen mentale odaklı biraz daha. Burada ne oluyor? Burada bir karambol var. Adam da vurmuyor, ben de vurmuyorum. Şuradan bir gidelim. Tamam, şöyle atalım. Peki direkt. Oradan sektireceğimi düşünüyor. Yapmayacağım. Şimdi vurdum double tap. Aa, yapma be. Hayır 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 hayır. Al topu. Güzel. Abi yapma mı? Bu ne lan? Oha. Bu kadar böyle vururmuş gibi yapacağım. Zaman kazanıyorum biraz daha boostum olsun diye. Şöyle fake yemedi. Güzel oyuncu. Dikkat etmemiz lazım. Vurdum. Boostum yok. Savunmaya çökeceğim. Yapacağım bir şey yok. Şimdi buradan bir TK vuruş G1. Biz vurduk. Bir de double tap. Aa oğlum bu adam neymiş lan böyle? Şuna vuracak. Aynen tam. Artık bunu kurtarma artık, yeter yani. Bokunu çıkardı adam. Vuruyorum kurtarıyor, vuruyorum kurtarıyor. Bu arada cidden iyi bir oyuncu. Hakkını teslim etmem lazım. Çok dikkatli oynamalıyız. Şöyle bir savunma çık. Gol geliyor bu arada. Savunmaya çekeceğim dedim. Gol yiyorduk abi. Şuradan vurabilir miyim? Vuramam. Şöyle vurabilir miyim? Dikkat etmemiz lazım buna. Boostum yok. Şöyle zaman kazanıyorum biraz daha. Gittim. Şöyle bir vuruş. Güzel sekti. Şansı oldu biraz daha. Boostum yok. Geri döndüm direkt. Vuracağım buna ya. Ah be. Biraz az konuşursam kusura bakmayın arkadaşlar. Odaklanmaya çalıştığım için. Oğlum adam bu arada harbiden iyi kurtarıyor. Yedik bunu. Bunu yedik, bir şey yapan boostum yok. Adam cidden müthiş kalecilik yapıyor abi. Yani gold seviyesinde değil. Elmas plat falan yani, öyle söyleyeyim. Kaleciliği. Atakta yok ama fazla. Aa yapma be. Döndüm geri. Buradan TK vuruş G1. Hadi. Yes! Kendi kalesine attı. Oğlum kulağım çok fena çınlıyor lan bu arada. Çınlıyor. Çınlıyor. Şimdi late gideceğim. İşe yaradı. Dikkat etmem lazım. Son bir saniye. Hayır. Hayır. Tuttuk. Orada çok risk aldım. Tamam güzel. Kaliteli maç oldu abi. Beğendim. Adam da iyi oyuncu yani. Gold gibi değil, onu söyleyeyim. Şimdi bir rankımıza bakalım. Bakın buradayız. Muhtemelen bir galibiyet daha aldık mı altın 3'e çıkacağız. Bir sonraki maçı bulsun. Ben geliyorum. Evet, bir sonraki maçımızı buldu. Şöyle bir mouse'u geri çekeyim. Raf ADN diye bir oyuncu geldi. Hiçbir title falan kullanmıyor. Başlık kullanıyor. Başlık kullanan oyuncular genelde zararsız olur. Yani zararsız olur derken sıkıntısız olur. Ama bakalım bu adam nasıl olacak. Bir tek kötü başladık.
Şuradan bir gideceğim. Oo, bu bayağı tehlikeli. Tuttuk. Busum yok. Dikkatli olmam lazım. Şöyle bir vuruş. Güzel. İyi kurtarış. Dikkat etmem lazım. Oo, bu tehlikeli. Bu bayağı tehlikeli. Şöyle vursam. Bir reset. Oy. Güzel. Ben giderim kanka, sen gelmeden. Bu arada adam pasif. Onu söyleyeyim. Bizim biraz daha agresif olmamızı işaret. Oo, kötü. Allah'tan kaçırdı bunu. Ya bunu normalde bir üst seviye oyuncu olsa atar. Dikkat etmem lazım burada. Aa, yapma. Adam basmıyor bu arada. Şu topa basman lazım kanka. Dikkat etmem lazım yine. Muhtemelen yedik bunu. Ya adam hediye edecek maçı bize. Az kaldı. Ah, çok çok zorlandım. Çok zorlandım. Gel artık gel. Ne olur gel. Vur şuna, gol. Bu gol kanka. Ebesinin ikiymiş. Yok artık. Abi yok artık, neleri kurtarıyor bu adam. Geçen maçta böyle oldu. Oo, sıçtık. Busum yok. Yedik arkadaşlar bunu. Oğlum adam ağır satıyor bu arada. Böyle bir şey yok. Tamam, attık artık. İnanılmaz maçlar dönüyor bu arada. Çok keyifli. Cidden zevk alıyorum şu an. Devam. İki atarsak çok iyi olur. Bir mor vuruş. Oh be, yakın. Direkt dön kale, yedik muhtemelen. Evet, bir şey yapamam. Kontra ataktan yedik ve yani bayağı gerideydim. Bu şanssızlığa yazar ya. Enti. Şimdi bir fake gideceğim. İşe yaradı gibi. Güzel. İyi iyi. Bunlar biraz risk arkadaşlar. Kickoff rehberimi izleyebilirsiniz. Fake kickoff nasıl atılır falan diye yerine göre. Ama doğru yapıldığında o risk tutar. Şimdi bu biraz tehlikeli. Güzel fake attık. Yapma be, yapma be kanka. Tutalım şunu. Kaleye mi giriyor? Gerçekten mi? Peki. Biz gol atacakken maça ortak oldu adam. Olmadı bu. Evet yani sıkıntılı bir maç daha yaşıyoruz. Bunu kazanmak istiyorum bu arada, onu söyleyeyim. Tehlikeli, direkt kaleye döneceğim. Kaleye giriyor. Tutması lazım. Gol attık. Bitti maç. <laughs> Of, hak ettik ama. Vallahi hak ettik. Çünkü biz daha iyi oynadık. Yani adam da iyi kurtarışlar yaptı ama hata çok yoktu. Güzel abi. İki maç, iki zor win. Ama zorlana zorlana gelişirsin zaten arkadaşlar. Bu anahtar nokta. Şimdi altın 200 altın 3'e atmadı oyun be. Peki devam bir maç daha. Evet, 3. maçımız oldu. Yeni kan title'ı var adamın. Yani bu sezondaki Rocket Pass'i kasmış. Dikkatli olmamız gereken bir rakip olacak. Yani bir de herkese karşı dikkatli olmalısınız gerçi. Bu yani title'ına göre şey yok ama. Devam edelim bakalım. Şöyle bir reset. Oo, peki. Dikkat etmem lazım. Kanka sen oradan sıçarsın bir kere. Şu bir. Şöyle hop olmadı. Girmez.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Müthiş. Devam. Adam bile nice shot attı bak. Buradan anlayabilirsiniz golün güzelliğini. Aman, aman hocam, aman hocam, aman Ali Rıza Bey. Dikkat etmemiz lazım. Yapma. Benim hatam. Atmam lazım. Muhtemelen yedik. Ava giderken avlanıyorduk. Aa, busum yok. Çok savunmasızım. Vur kanka onu bir kere. Ben buna vururum. Golü de atarım bu arada. Oha! İnanılmaz çıkardı. Hayır. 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 Yedim. Vallahi yo, yemedim. Oğlum çok güzel lan rl sideswipe. Vallahi şu 1v1'ler satranç gibi aşırı keyifli. Vur kanka. Ah, yakın. Tamam. Gel kanka, biraz bu adam sapıtıyor bu arada. Savunmasızım. Buna vurmaması lazım. Tamam gel kanka, biraz üstüme gel. Güzel, temiz. Şimdi 3'e attım mı bence maçı bitiririm. Hala sıkıntılı skor. Adam kalp falan atıyor lan, çok tatlı. Şöyle adamlar lazım ya. Bir fake. Aa, o da fake dedi. Ben buna giderim kankam. O kadar boş bırakırsan atarım onu. Şans eseri bir gol. Şans. Ama arada böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Bizim başımıza da geliyor, bize lehimize de oluyor. Devam. Adam gitmedi bu arada, o da benim taktikten dönüyor. Güzel, 4-0. Rahat kazandık ya. Ben bu kadar beklemiyorum. İyi bir oyuncuydu çünkü. Ama bana sorarsanız ilk maçtaki adam felaketiydi. Sezon yeni başladığı için ranklar daha belli değil. Yani belli değil derken herkes kendi rankına tam değil. O yüzden saçma derecede iyi oyuncular gelebiliyor. Attı. Tam bıraktık onu artık. <laughs> Top kendi kendine gitti ya. Argus ve bağladı. Güzel. İyi bir gol. Güzel 50. Tamam. Şeye çıktık abi. Gold 3'e kesin çıktık. Ona sevindim. Şimdi devam. Böyle bir kendi kalemize evet reset attık. Güzel. Bunu da yapmadık demeyiz. Son bir saniye. Hadi. Mutlaka dediğim gibi yorum yazın arkadaşlar. RL Sideswipe videolarından hangi içerikleri görmek istersiniz? Hangi tarz videoları görmek istersiniz? Bunları mutlaka yorum olarak bekliyorum. Şimdi bir rankımıza bakalım, GG diyor. Ben bu arada chat'i kullanamıyorum çünkü chat'i kullanmak için mouse'u kullanmam lazım. Kolla oynuyorum bilgisayardan. 6-3 olduk, güzel abi. Bir sonraki maçta ben geliyorum. Evet, 4. maçtayız. Ay, sezon 1 Diamond geldi bak. Tehlikeli adam. Evet, şimdi harbiden geçireceğimiz en zor maç olacak. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun diye. Sıkıntılı adam. Dikkat etmemiz lazım. Ya, sezon 1 Diamond. Oha.
O atamadık. Peki. Peki. Sezon 1 Diamond. Ben böyle dalga geçiyorum da arkadaşlar adam sonradan gelip benim ağzıma sıçabilir ya, o da var o ihtimalle. Şöyle bir şey de oluyor. Bu adam sezon 1'e hayvan gibi kasmıştır. Bakın zaten şöyle bir top kaldırma yok yani. Hayvan gibi kasmıştır. Attım bunu. Sezon 1'e hayvan gibi kasmış olup sezon 2'de komple bırakıp sezon 3'te tekrar başlamış olabilir yani benim gibi. O da bir ihtimal. Devam. Hadi bakalım. Geç gideceğim. Bu sıkı... Oha, mor vuruş attı adam oradan. Gider kanka bu arada. Bassan gider. Yedik bunu. Yedik diye sayıyorum. Atamadı. Ne oldu lan? Oğlum bu sök attı. Bunu atar. At artık, benim boostum yok. Perişan oldum. Git at bunu. Bak vallahi salacağım topu. At. Ne olur at. Heh. Oh be, rahatladım. Tamam. Biraz daha dikkat etmemiz lazım. Çok iyi değil yani. Diamond seviyesi bir oyuncu değil diye düşünüyorum. Abo bu olmaz. Şans yanımızda. Bir fake. Ne yapıyor? Bayağı odağım şu an arkadaşlar. Aa yapma be. Bu ne abi? Yapma gözünü seveyim. O kadar kurguluyorsun atağı nasıl yapacaksın diye. Adam bir tane koyuyor topa, gol oluyor oradan. Neyse. Devam. Sinirlendim bir tık ya. Ama bunu yemeyelim. Attık. Tamam, rahat attık. Hiç ellemiyorum. Tamam, bayağı bir odak olmam lazım. Bu bölümde konuşamayabilirim arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Adam fena değil çünkü. Yani bir diamond değil ama plat seviyesi var. Çok şanssız lan adam. Güzel. Bayağı şanssız. Ama bizim yediğimiz gol de şanssızdı şimdi. O da var. Geç gideceğim. Anladı.
Tosuncuk sana yapıyorsunuz dedi.
Anladı. Güzel. 5 oldu. Diamond'ın içinden geçiyoruz abi şu an. Bozmayalım. 3'ü atarsa sıkıntı. 3'ü atmaması lazım. Hemen cevap vermemesi lazım. 6'yı atarsak maç biter. Bunu tutmam lazım işte. Tamam, biz de batırdık. O da batırdı. Bunu atamaz diye düşünüyorum. Bu ne lan? <laughs> Oğlum yani oradan direğe sekiyor. Tekrar adamın önünde düşüyor. Neyse. Dikkat etmem lazım. Artık son zamanlar. Vaktimiz çok kalmadı. Yapma. Bak. Bundan bahsediyorum. Aman. Bundan bahsediyordum abi. Adama aynısı oldu. Direkten sekti gol bu tehlikeli. Evet. Son 7 saniye ölüm kalım maçı gibi geçecek. Tamam. Ya şu o golü atsak maç bitiyordu abi. Şimdi fake gideceğim.
Aldım. Zamanı oynuyorum. Bitti. Geçmiş olsun. Hadi abi. Bitti. Oh, yani zor da olsa kazandık. Zor olmasının sebebi de o girmeyen gollerimiz diye düşünüyorum. Neyse. Diamond'a karşı bence güzel bir galibiyet aldık. Ne kadar sezon 1 de olsa Diamond Diamond'tır abi, ben öyle bakarım. Altın 3 çok güzel. Ekstra da verdi çünkü bonusumuz var. Bu maç videonun son maçı mı olur bilmiyorum ama bir maç daha atalım. Gelelim. Evet, videonun son maçı olsun bu. 5. maç olacak. Bakın 5'te 5 atabileceğiz mi? Bu maç hem 5'te 5 atmak adına hem altın 4 yapmak adına rankı önemli. Bakalım. Şimdi Diamond'ı yendik diye havalara girmeyeceğiz tabi. Taviz vermeyeceğiz oyunumuzdan ve devam edeceğiz. Şu bir. Devam. Şunu da söyleyeyim. Altın 2'den altın 4'e çıkartmış olacağız. Yani 2 lig atlamış olacağız arkadaşlar. Bu da önemli bir detay. Adam kick-off yapıyor. Bayağı yapıyor. Aman. Evet, sıkıntılı bir adam. Vur. Gol. Tamam. 2 oldu. Tabii 2 oldu diye bir şey yok. Devam. Bu mantalite abi. Ne kadar gol atarsanız atın 0-0 mantalitesiyle ilerleyin. Ne yapıyor? Evet, güzel bir taktik. Hayır. Oradan vurma. Tamam. Mükemmeli deneyeceğim diye kaçırdı. Bu arada ben sana söyleyeyim, oradan gol atarım ben. Atamamışım. Yanlış söylemişim. Oo, sıçtık. Vur kanka. Şöyle bir gidelim. Gol. Vura vura gir lan. Vura vura kıra kıra attık golü. Güzel. 3-0. Çok şu an harbi iyiyim ya. Biraz şansında yardım var. Fake yedik. Abi yani 3-0 geride olan sensin. Niye fake kick-off atarsın ki? Altın geldi. Hayır. Muhtemelen gol yedik. Atamadı. Şöyle bir direkt savunma. Bayağı şanssızlık. Bayağı şanssızlık. Hiçbir şey demiyorum. Calculated diyor. <laughs> Fake. Geleceğim mi? Ben bekliyorum kanka, sıkıntı yok, gel. Bu abi bu. Bu kadar ya. Bak gördüm, adam bekledik, üstümüze çektik. Ekmeğini yedik oradan. Bir fake. Evet, bokunu çıkardık. Ben de abarttım harbiden. Şöyle bir flick. Bu tehlikeli. Vur kanka. Sekip girebilir. Boost yok. Aldım. Ah, girmedi. Altın geldi. Ah. Olmadı.
Temiz oynadık ya buraya. Şimdi gole gidiyoruz. Bir altından şu fanteziye kaçıyorum biraz arkadaşlar, estetik gol atmak için. At sen de at golü, sıkıntı yok. 4-1. Güzel abi, temiz. Bence tertemiz video oldu arkadaşlar. Hatta öğretici de olduğunu düşünüyorum bence. Ne kadar çok yüksek rankta oynamış olsak da en azından zor maçlar geçirdik. Harbiden zorlandım. Zorlandığım maçlar size daha iyi rehber olacaktır diye düşünüyorum ve burada videomuzu bitirelim. Gerçekten çok tatlı video oldu. 5 galibiyet aldım. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Kaybettiğim maçları hani göstermiyorsun falan diyenleriniz olabilir. Böyle bir şey yok abi. Kaybettiğim maçlarda gösterdim kaybetsem ama 5'te 5 çıktık. Rankımız da düşük olduğu için. Güzel abi. Bir sonraki bölümde plata doğru çıkmaya çalışacağız. Videomuzu burada bitirelim. Ranklarımı göstereyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.